Yaramaz Nira. Niye söz dinlemiyorsun? Bu bak bu Nira yaramaz çocuk.
Hayır.
Bak. Evet, konuş arkadaşlarına.
Bir dakika ya.
Bak bu kadar oyuncakları dizdik oynayalım diye. Böyle oyun yaptık. Hepsini güzelce böyle dizdik. Hayvanat bahçesi yaptık. Hayvanat bahçesinde çocuklar var. Gelmişler. Hayvanları seyrediyorlar. Ama Nira oyun oynayalım derken gitti. Bu pulları düşürdü. Bunları şimdi topluyor. Beni dinlemiyor yaramaz. Çok ayıp, çok ayıp. Yaramaz kız oldum. Yaramaz Nira. Sen oynama o zaman bu oyuncaklarla. Bu tatlı şeylerle ben oynayayım. Ne yapayım?
Hayır. Hayır.
Bak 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 ne şirin şeyler. Ne şeker şeyler. Hala Nira yaramazlık yapmaya devam ediyor. Yaramaz Nira. Yaramaz Nira.